Bunlar hakkında bilgiler vereceğim. Şimdi şöyle 5. 6. 7. sınıflarımızı yakın zamanda deneme yapacağız ve bu özel 8. sınıflarımızda olacak. İlk etapta İyi akşamlar, merhabalar.
İyi akşamlar bu arada.
Şimdi Bir dakika.
Merhaba.
Şimdi hayırlı akşamlar. Tekrar yeni gelen velilerimiz için söyleyelim. Herkesi sessize aldım. Şu an arkadan ses gelip dikkat dağınıklığı olmaması için. Toplantının sonunda sorunuz varsa sorabilirsiniz. Bana özelden de sorabilirsiniz. Burada da sorabilirsiniz. Şimdi 5. 6. 7. ve 8. sınıflarımızda yakın zamanda online deneme yapıp öğrencilerin eksiklerini belirleyip o yönde iyileştirici programlar hazırlayacağız. Şimdi ben arada velilerimizi arıyorum, memnuniyet konuşmaları yapıyorum. Bazı velilerimizin hani öğrencisinin bunaldığını, okuldan da çok ödev verildiğini, yorulduğunu söylediğini duyuyorum. Geçen yıllarda bunu yaşadık. Ama şöyle bir durum var. Şimdi öğrencilerimiz, 5. sınıf öğrencisi için konuşayım mesela. Önünde çalışabileceği 7 yıl var. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 7 yılı var. Hayatını kurtarabileceği, yani çalışması gereken 7 yılı var. Ben yaklaşık 10 yıldan beri İstanbul'daki büyük kolejlerde çalıştım. Çalışan öğrencilerin bir yerlere geldiğini gördüm. Yani bu 7 yıllık çalışma sürecinde alacağı arabayı belirleyecek. Çalıştığı işteki maaşını belirleyecek. Yani 18 yaşına, 19 yaşına geldikten sonra gidip ortaokul konularına çalışsa bile çok zaman kaybetmiş oluyor. Çok geride kalmış oluyor öğrenci. Bazı şeylerin zamanında yapılması lazım. Yani sıkılacak, bunalacak ama o öğrencinizin hayat standartlarını ilerleyen yıllarda, yani 20 yaşından sonra belki de önünde 40 yıl, 50 yıl olacak öğrencinizin. O 50 yılındaki standartını, maaşını, alacağı evi, gideceği tatili, alacağı arabayı belirleyecek şu anki sıkılması, yoğunluğu. Biz bu yüzden zaten küçük yaş gruplarını ders çalıştırmak zordur. Ne kadar öğrencilerimiz başarılı olsa da biz okul ortalaması 85'ten düşük öğrenci kaydı almıyoruz. Burada birçok velimizin öğrencisi kendi okullarında birinci, besli öğrenciler, il ilçe birincisi öğrencilerimiz var. Çoğu öğrencimiz başarılı zaten. Ama hani bu yeterli değil. Zeka sadece yeterli değil. Çalışan öğrenciler bir yerlere geliyor. Çalışmak da zor bir süreç. Ben de küçükken çok çalışmak istemezdim. Belki sizler de bu yollardan geçtiniz, siz de biliyorsunuz. Biz bu WorkPoint sistemini bu yüzden oluşturduk zaten. Çocukları motive edip ders çalışmalarını sağlayabilmek için koyduk. Ödülleri, WorkPoint sistemini, potansiyelleri daha iyi ortaya koyup kendini geliştirmeleri için koyduk. Çocuk zorlanmazsa kendini geliştiremez. Kimse 400-450 puanı, bizim geçen yıl 39 öğrencimiz vardı 8'lerde, 25'e 450 puanı geçti. Kimse buraya kolay gelmiyor. Yani gece 11'e kadar ders çalışmaları gerekiyor ki rakiplerin önüne geçebilsinler. Ben bunu ses kaydı olarak da size attım.
Yani yaşamış, tecrübe etmiş biri olarak söylüyorum. Şimdi çocuklarla da motivasyon konuşması yapıyoruz ama bence velilerimize de bu motivasyon konuşmaları yapmak gerekiyor. Hani siz de belli şeylerden fedakarlıkta bulunuyorsunuz. Öğrencilerinizi bu eğitimi aldırabilmek için kendinizden kısıyorsunuz belki. Onlara yatırım yapıyorsunuz. Karşılığının en iyisini almak istersiniz. Bunda haklısınız. Tabii anne baba içgüdüsüyle onların hani sıkılmasını, üzülmesini de istemeyebilirsiniz ama bu yaşlarda sıkılması, bu yaşlarda çok ders çalışması onların geleceğini kurtaracak. Yani zorlanırsa insanlar gelişir, bir üst kademeye çıkar. Zorlamak lazım. İlerleyen yıllarda bu yılları kurtaramazsınız kolay kolay. 5. sınıf öğrencisi o yıl 5. sınıfa çok iyi hakim olursa 6. sınıfta rahatlar, 7. sınıfta rahatlar. Geçmiş yılda bir eksiği varsa bu yıl onu düzeltmek daha zor olur bizim için. Ve 8. sınıfta derece yapabilmek için de 5. sınıftan itibaren eğitim alması gerekir tüm öğrencilerin. Yani ilk yıl online eğitim, online sistemi kurduğumuz ilk yıl 40 öğrencimiz vardı. Bunlardan yaklaşık 10 tanesi 450'ye geçebilmişti. İkinci yıl 7. sınıfta eğitim verdiğimiz 8'lere geldiği için geçen yıl ikinci yılımızdı. Bu sefer 25 tane öğrenciye ulaştık 450 puan geçen. Ve bunlar inanın gece 11'e kadar okuldan geldiklerinde soru çözdüler, ders çalıştılar. 8'ler özellikle. Belki 5'ler 6'lar bir tık daha az çalışabilir ama yine de onların gece 11'e kadar çalışması, kendilerini geliştirmesi demektir. 8'ler, biz bütün öğrencimizi 8. sınıf hazırlıyoruz. Yeni nesil sorularla uzmanlaştırmak istiyoruz. Derece yapabilmeleri için bu gerekiyor. 8'lerin gece 11'e kadar özellikle ders çalışması gerekiyor. 8B, 8A soru çözüm grubunda gece 12'de, gece 1'de soru atanlar var. Ben onların sorularına da soru çözüm grubunda karşılık veriyorum. Bu şekilde çalışırlarsa kendilerini geliştirip kendilerini kurtarırlar diyorum ve bu doğrultuda şimdi biz derslikle, belki duymuşsunuzdur, bu derslik diye bir platform var. Denemelerimizi oradan yapacağız. Çocukların denemedeki yapamadığı sorulara göre derslik öğrencinize bir rapor hazırlayacak. Yani sen bu soruları yapamamışsın ve şu ödeve çalışmalısın, şu soruları çözmelisin şeklinde. Şimdi bizim Türkiye'mizde tüm Anadolu'dan, Diyarbakır'dan İstanbul'a kadar bir müfredat sorunu var. Herkese aynı müfredat öğretiliyor. Yani öğrencinin seviyesi nedir, eksiği nedir? Buna bakılmaksızın herkesi standartlaştırıyorlar. Bu Türkiye'nin en büyük eğitim yanlışı bence. Herkese aynı eğitim veriyorlar. Herkesi kalıplaştırıyorlar. Şimdi bu sistemde öğrencinin eksiğini tespit edip ona göre ödev vermemiz gerekiyor ki çocuk daha kolay gelişebilsin. Hangi konuda eksiği varsa, hangi kazanımda, yeni nesil soruları neden yapamıyorlar da genelde kazanım eksiği vardır. <clears throat> Bunu tespit edip o yönde iyileştirici program uygulayabilmek için bu denemeler önemli. Derslik sitesinden gireceği denemeler çok önemli.
Eksiklerini tespit edeceğiz. Hangi soru tarzlarını yapamamışsa öğrencinize uygun derslik sitesinde, şimdi biz kendi internet sitemize onu entegre edeceğiz. Oradan kolaylıkla girebileceksiniz. Derslik sitesinde öğrencinize ödev oluşturulacak. Öğrencinin eksiğine göre ödev oluşturulacak. Canlı derslerimize yine devam edeceğiz. Bunun ekstrası olacak tabii derslikte. Birazdan derslik kurumunun sahibi de aramıza katılacak, Mehmet Bey. O daha iyi anlatır sistemi, özetler. Yani farklı bir boyut kazanacak artık derslikte bir ortak iş yürüteceğiz. Öğrencilere ödev verebilmek ve onun takibini yapabilmek daha kolaylaşacak. Siz de öğrencinizin ne yaptığını veli bilgilendirme kısmından girip hangi ödevleri yaptığını oradan görebileceksiniz. Bu yüzden bu projeyi biraz daha büyütmek adına ne yapabiliriz diye düşündük. Bir haftadan beri ben bu dersliğin yöneticisiyle görüşüyorum. Tam da bizim isteklerimiz doğrultusunda onlara daha fazla ödev verip bu ödevleri takip edebilmemiz doğrultusunda güzel bir projeleri var. Bunları bizlere sundular. Mehmet Bey katıldı zaten şimdi aramıza. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bunun yanı sıra şimdi biliyorsunuz geçen yıldan da aramızda olan velilerimiz vardı. Geçen yıl 700, geçen yıl Haziran ayında, yani bu Haziran'dan bahsetmiyorum, bir yıl önceki Haziran'da 700 liraya kayıt alırken ülkede %100 enflasyon oldu ve biz bunu velilerimize çok fazla yansıttık. Yani 800-900 liraya erken kayıt döneminde kayıtlar aldık. Şu an bazı velilerimiz 1200 liraya kayıt oldular. 1000 liraya kayıt olan velilerimiz var. Tabii biz artık öğretmen ücretlerini ödemekte biliyorsunuz öğretmenlerimiz de alanında uzman, yeni nesil soru yazarı, kolej öğretmenleri olduğu için öğretmen ücretlerini ödemekte zorlanmamak adına tüm velilerimizi 4. sınıflar hariç, 4. sınıfları ayrıca söyleyeceğim. 5. 6. 7. sınıf velilerimizi, 8. sınıf velilerinde ne kadar olduğunu onların grubunda söyledim. 5. 6. 7. sınıf velilerimizi 1080 TL şeklinde güncellememiz gerekiyor. Yani %25 zam yapmamız gerekiyor eğitim ücretlerine. %100 enflasyon yaşanan ülkemizde kendimizden fedakarlık ederek %25 zam yapmamız gerekiyor. Zaten bunun bir kısmını da derslige ayıracağım ben. Normalde onu ayrıca satın alacağız. Onun hani veli sizlere de yansıtabilirdik. Onu hani siz satın alın diyebilirdik. Ama biz kurs ücretinden bunu vermeyi daha uygun gördük. Kurs ücreti KDV dahil. KDV'si de %8, yani 1000 liralık bize ödeme yapmış olacaksınız. Faturanızı ben zaten sizlere gönderiyorum. 1000 liralık ödemenin %8'i KDV 1080 lira şeklinde tüm velilerimizin ücretini güncellemem gerekiyor. 1200 lira veren velilerimize herhangi bir zam yapmıyoruz. 1200 liraya anlaştığım velilerimize herhangi bir zam yapmıyoruz. 850-900 liraya anlaştığım velilerimize %20, %25 bandında küçük bir zam yapmış oluyoruz. Seneye kadar da Eylül ayına kadar da bu şekilde olacak. Bilginiz olsun. Bunu da söylemek istedim.
Bunun dışında Mehmet Bey de katıldı. Ona söz hakkı vermek istiyorum. O anlatsın Derslig'in nasıl bir uygulama olduğunu, öğrencilerin nasıl daha iyi geliştirdiğini, ne avantaj bize sağladığını o biraz da size anlatsın. Buyurun Mehmet. Ha,
Tamam. Ben açabiliyormuşum, tamam. Kilitli zannettim.
Evet.
Merhabalar değerli velilerimiz. İyi akşamlar. Gerçekten bu kadar yüksek katılımın akşamın bu saatinde olması ne kadar ilgili veli olduğumuzu da gösteriyor bize. Veli ilgisiyle de, hocam bu arada ekran paylaşamıyorum.
Ha, size ben hostluğu size vereyim o zaman.
Evet. Aynen.
Bir dakika.
Veli ilgisiyle öğrenci başarısı arasında muazzam bir doğru orantı var bu arada. Dolayısıyla biz bunları gerek Milli Eğitim'in açıkladığı verilerden görüyoruz, gerekse kendi öğretmenlik deneyimlerimizden görüyoruz. Siz ne kadar ilgiliyseniz çocuklarımız o kadar başarılı olacak. Ben yavaş yavaş sunuma doğru geçeceğim. Önce kendimi tanıtayım. Ben Mehmet Özdemir. Ben de matematik öğretmeniyim. Son 3 senedir öğretmenlik yapmıyorum. Artık eğitim teknolojisi alanında uzmanlaştık. Derslik diye bir